Hah, Kubat'ım evde misin? Bana biraz para versene.
Ne parası lan, daha selam vermedim.
E, taksiye bindim, adam bekliyor.
Taksiye mi bindin?
He, bunlarla dedim otobüse binmeyeyim, taksiye bineyim.
Kime dedin?
E kendi kendime dedim.
Kendin ne dedi?
E bin bari dedi. Elin kolun dolu, otobüslerde sürünme dedi.
İyi demiş, otobüslerde sürünme, git Nihale evde sürün dedi yani.
Ay yok, gerçi öyle bir şey düşünmemiştim ben ama. Ya boş versene bak, adamcağız bekliyor şimdi kapıda.
Adamcağız beklesin Nihale. Adamcağız biraz beklesin. Madamcağızla ilgilenelim. Madamcağız bekletilmez değil mi Nihale?
Ay!
Ne zaman çekeceklermiş reklamı?
Arayıp, arayıp haber verecekler. Haber verecekler. Oh diyorum ki gidip de şu kırıklarımı aldırsam mı, aldırsam mı?
Aldır, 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 aldır. Koskoca şampuan reklamında oynayacağım.
Hatta diyorum gazımı alamayıp doktora gidip botoks, botoks, botoks mu yaptırsam?
Çıldırmak zorunda mısın Cücü?
Herhalde değilim ama sonuçta ben bir markanın yüzü olacağım. Yüzü olacağım, yüzü olacağım.
Hangi şampuanmış bu? Güvendax, Güvendax, Güvendax. Güvendax mı? He. Ay hiç güvenli bir isim gelmedi bana.
Aslında bana kalırsa bence de güvenli değil ama inşallah zamanında paramı öderler.
Ne kadar verecekler?
Beş yüz.
Bin lira mı? Bin mi?
Bin yok. Küsurat yok. Sadece beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Beş yüz.
He, beş yüz.
Türk lirası.
Yok, Zimbabwe doları. Kızım, abuk sabuk para olmasındansa işte Türk lirası her zaman değerlidir. Bu arada bir şey söyleyeceğim, benim için para mühim değil.
E ne önemli senin için?
Canım, benim için önemli olan ne biliyor musun? Ben bu markanın yüzü olursam seneye hayvan gibi zam isteyeceğim.
Allah! Aman!
Nerede kaldınız ya?
Sana hesap mı vereceğiz Ömercik?
Ne oldu?
Bir ton hezimete uğradık.
Anneme söylemeyecek değil mi?
Şimdilik söylemeyecek, bilmiyorum. Sözüne bağlı.
Nasılsınız kızlar?
Seni bekliyorduk anneanneciğim.
Ya seni çok merak ettik anneannem. İyisin değil mi?
Çok. Çok iyi.
Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Anne, e nerede kaldınız? Çok merak ettik.
Hiç belli olmuyor. Pek eğleniyorsunuz bakıyorum. Aslan'la biraz işlerimiz vardı.
Ne bu ya? Bir Nisan şakası falan mı?
Kavga falan etmediniz değil mi?
Kim? O. Benle. <laughs> Kavga edecek.
Biliyorsunuz arkadaşın ehliyeti yok. Benden rica etti, arabayı ben kullandım. Ee, şeye gittik geldik.
Yok yok, şey, gümrükten mal çekmeye gittik. Kanada'dan kuşlar gelmişti özel, onlara baktık.
Annemle sen, pardon kafam karıştı. Yani annemle sen birlikte gümrüğe gittiniz, mal çektiniz.
Niye gülüyorsun?
Gülmeyeyim.
Ben gümrükten mal çekemez miyim?
<clears throat> Yok estağfurullah anneciğim, siz koskoca asalet mermer cinsiniz. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Gümrükten mal çekebilirsiniz. Onu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz de... Eniştem, sen gümrük ve mal tuhaf.
Yemek kalmıştır inşallah.
Ben sana ayırdım babacığım. Anneannem ben de seninkini ayırdım.
Ben de yardım ettim.
Canım torunlarım benim. Ay çok acıktım. Gümrük yordu beni.
Ya seni mi beni mi?
Ben hazırlarım.
Sen dur yavrum. Aslan hazırlar. Değil mi?
Tabii canım, atlan deve değil ya yani sonuçta. <laughs> O zaman ben mutfağa gideyim bakayım nasıl hazırlanıyor.
Çekilebilirsin Aslan.
E Aslan?
Anneciğim, enişteme ne yaptın?
Hiçbir şey ayol. Gümrükten mal çekince bu hale geldi. Düşün artık ne kadar vergi ödüyor zavallı.
Vah vah.
Hadi bitir de odaya gidelim Nihale. Çok canım çekti seni.
Ya nasıl ya? Hem dövüyorsun, hem ödev veriyorsun, hem de canın mı çekiyor? Oh ne ala memleket yani.
O iş ayrı bu iş ayrı lan salak. Allah Allah kaçıncı sayfadasın?
on dokuz.
İyi işte oku bakayım ne yazdın.
Bir daha taksiye binmeyeceğim.
Uyanık seni. Baştan oku baştan.
<clears throat> Bir daha taksiye binmeyeceğim. Bir daha taksiye binmeyeceğim. Bir daha taksiye binmeyeceğim.
Aferin Nihale, vallahi şiir gibi yazmışsın. Oku oku heyecanlanıyorum ya.
Bir daha taksiye binmeyeceğim.
Halimize bak. Resmen gerileme devrine girdik.
Sorma, hiç bu kadar aşağılanmamıştım ya.
Daha ne gördük ki? Bu kadın daha hepten coşar. Fırsatı kaçırmaz.
Doğru söylüyorsun. Kahvesini tükürsem mi acaba biraz?
Kusura bakma ama baba, şu an tam bir zavallıya dönüştün.
Görüyorsun değil mi? Okumadığım için geliyor işte bunlar benim başıma.
Hiç de bile. Yalan söylediğin için bu haldesin.
Tamam kız. Sen de beni ezip durma. Obama.
Neyse damlıyor damlıyor.
Sonra bir baktım uçak çıkışında beni bekliyor. Dedi gel seni reklamda oynatacağım. Dedim yok yok. Dedi ısrar ediyorum. Dedim tamam o zaman.
Kızım masal anlatmayı bırak. Kaç para alacaksın onu söyle.
Dolar bazında milyonlar.
Atıyorsun.
Yok vallahi atmıyorum. Zimbabwe doları olarak iki yüz milyon Zimbabwe doları alacağım.
Kızım ben anlamam öyle şeylerden. Karşında yam yam yok. Bana Türkçesini söyle.
Konuşmaya değmez.
Ya Türk parası olarak.
Değmez.
Kahveler hazır valide hanım.
Ay Aslancığım, gerçekten çok şaşırtıyorsun beni.
Mersi enişte. Ünlü olduğumda seni bizim şirketin çay ocağına aldıracağım.
Benim şaşırdığım gibi kimse şaşıramaz Mehveş.
Çok güzel yapmışsın Aslan. Bunun içine ne koydun?
Gözyaşı.
Ah, tuttum. Hoş, hoş. Çok güzel olmuş. Hadi git, kendine de yap.
Ben almayayım, çok yoruldum bugün, çarpıntı yapıyor.
Ah!
Gideyim değil mi? Başka bir isteğiniz var mı kahveden başka?
Yok, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Aslan, içine biraz gözyaşı koy. Çok lezzetli oluyor. <laughs>
Anne, doğru söyle, bir şey mi yaptın Aslan'a?
Vallahi bir şey yapmadım ayol. Birdenbire yani her istediğimi yapmaya başladı. Nur mu indi, ne oldu anlamadım ki.
Ne desem yapıyor mu yani?
Öyle, öyle.
Ay hadi şöyle saçma sapan bir şey söyle de yapsın, gülelim.
Aslan, eşek gibi anırır mısın?
Musluk açıktı, duyamadım, pardon.
Ee, eşek gibi anırır mısın diyorum.
Bana mı diyorsunuz onu?
Hadi.
Yani anırmayla ilgili mi?
Hadi.
Aa.
Ama güçlü söyle.
Aa.
E şöyle diyaframdan.
Sizin kasetteki gibi mi? On partlı bir. Ay. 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 Yük alan eşek yapıyorum. Ay diye.
Ay çok hoşsun. Çok hoş Aslan. Kutluyorum seni. Çekilebilirsin. Sonra da bize timsah yap.
Anne, bir şeyin bağımlısı mı yaptın bunu?
Ay anne gerçekten inanmıyorum ya. Ay şok oldum yani.